Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle çok güzel bir türkü yapacağız arkadaşlar. Türküyü yavaş yavaş çalacağım. İlk önce notalarını okuyacağız. Bona ya da solfejini yapacağız. Ardından da e, basit versiyonda çalacağım. Hemen arkasından biraz süslemeler ekleyerek süslemeli çalacağız. Yani detaylı bir şekilde bugün Deniz Üstü Köpürür türküsünü yapacağız. Videoya geçmeden önce rutin hatırlatmalarımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu bir durdurun. Abone olun, zile basın, ardından beğeni ve yorumlarla da kanala destek olun arkadaşlar. Aklınıza takılan bağlamayla alakalı her türlü soruyu yorumlara yazabilirsiniz. Ama işin içinden çıkamadığınız şeyler olursa da Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce en az yarım saat kırk beş dakika parmak egzersizi çalıştınız mı? Efendim? Çalıştıysanız derse geçebiliriz. Önümüze gelen portaya bakıldığında iki dört olduğunu görüyoruz. Yani her ölçü içerisi iki vuruş olacak anlamına geliyor. Arkadaşlar herhangi bir arıza almıyor olmasına rağmen bazı yörelerde bu türkü si bemol iki ile çalınır. Bizim buralarda da si bemol iki kullanılır. Önümüze gelen notasyonda si natürel olarak çalınmış. İsterseniz si, isterseniz de si bemol olarak kendiniz kullanabilirsiniz. Ben bütün si'lerde si bemol iki notasını basacağım. İlk notaya bakıldığında sol, fakat çeyreklik bir sol görüyoruz. yirmi beşlik yani birim vermiştik hatırlarsanız önceki dersleri. Bu derslere sıfırdan geldiyseniz çok rahat çalacaksınız bunu notalı bir şekilde. İlk notaya bakalım, yirmi beşlik yani çeyreklik sol. Sonra yetmiş beşlik la var, noktalı. Nokta nedir? Notanın yarı değeri kadar uzatır. Nota elli ise yarısı yirmi beştir, yirmi beş uzatır. Yani yetmiş beştir ikinci nota. Yani yirmi beş yetmiş beş yapacağız. Yüzümüz neydi? yüz. Elimizi indirip kaldırıyorduk. elli elli yüz yapmıştık. Bu yüzü yirmi beş yetmiş beş olarak nasıl ayırırız? yirmi beş ellinin yarısını yaptım. Sonra yirmi beş elli şeklinde yetmiş beşe tamamlayacağım. Yani sol la diye. Sol la. Sonra elli elli la sol. La sol. Sol la la sol. Devam ediyorum. Do re mi.
Devam edelim. Üçüncü ölçü. Daha sonra çalarız. Yine burada yetmiş beş ardından yirmi beşlik nota var. Bakın yetmiş beş N notası Re. Re sonra küçük bir yirmi beşlik notamız var. O da sol. Yani Re, sol, Re, sol, Re. Şurada bitiyor sol. Tamamlıyor yüze. Re, sol. Sonra Ankara, mi, re, do. Mi, re, do. Sonra re, re, do, si, la, la, si, si. Birinci portenin tamamı bu. Bunu birinci ölçüden itibaren çalalım. Şimdi sol, la, la, sol yapıyorum. Basit versiyon. Bunu beş altı kez yapın. Sol, la, la, sol. Mızrabı gördük. Şimdi biraz süsleme yapalım bakalım. Şimdi burada solden sonra si bemol ikiye çarpacağım ben. Sol, si bemol ikiye çarp, sonra la'ya gel. Sol, la, la'yı yukarı çektim. Sol, la, la, sol. Bakın sol, la, la çarp sol. La çarp sol. Yalnız çarparken dikkat edin. Çarpma yapar yapmaz solü çekiyorum. Sol, la, la, sol. Tamamını yapayım ölçünün. Biraz zor değil mi? Profesyonelleştik burada yani. Sol, la, la, sol. İkinci ölçüye geçelim. Do, re, mi. Basit versiyon. Do, re, mi. Bir de es vurun. Üstten boş. Do, re, mi, es. Yalnız hem süslemesiz çalan arkadaşlar hem de süslemeli, yani biraz profesyonel çalayım isteyen arkadaşlar ilk etapta bu basit versiyonu öğrensin, çalsın. Ardından süslemeleri eklesin arkadaşlar. Herkes istisnasız basit versiyonu öğrensin. Şimdi do, re, mi bunu ekliyoruz. Basit versiyonda çaldım. Yani do, re, mi, es. Do, re, mi, es. Süsleme yaparken nota bir vuruşsa bir vuruş kadar o bir vuruşun içine süslemeyi sıkıştırın. Yarım vuruşsa yarım vuruşun, çeyrek vuruşsa çeyrek vuruşun içerisine. Yani çeyrek vuruşluk bir notayı süsleme yapacağım diye yetmiş beşe, elliye, yüze çıkarmayın. Dikkat edin buna.
Üçüncü ölçü. Re, sol, mi, re, do. Bir daha yapalım. Re, sol, mi, re, do. Ankara, mi, re, do. Şimdi bunu ben genelde şöyle çalarım. Bunu buraya ekliyorum. Re, sol, fa, mi, re, do. Siz de böyle yapın. Yani süslemeli yapanlar. Re, sol, fa, mi, re, do. Bunu da yapabilirsiniz. Ben de genelde bunu kullanıyorum. Basit versiyonu şöyle. Re, re, do, si, la, la, si, si. Süslemeli. Re, re, do, si, la, la, si, la, si. Burada altmış dörtlük nota ekledik. Re, re çarptım. Yani çarpmada belirgin olmayacak çarpmalarınız. Sanki notayı susturur gibi çarpıp çekeceksiniz bir yere. Bir ağaç kakanın ağaca kaklaması gibi efendim. Devam edelim. Sol, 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 sol. Böyle almış. Yani yetmiş beş, yirmi beş, yirmi beş. Solfeji nasıl? Sol, sol. yetmiş beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, elli. Yani sol, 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 sol. Böyle gitmiş. So, sol, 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 sol. Yapalım. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Devam edelim. Mi, fa, fa, mi, mi, re, do. Bakın Gelibolu, Ankara. Mi, fa, yani mi, fa, fa, mi. yirmi beş, yirmi beş, dört tane yirmi beş yaptık. Ee, mi, fa, fa, mi. Sonra mi, re, do. elli, yirmi beş, yirmi beş. Mi, re, do. Mi, fa, fa, mi, mi, re, do. Süslemeli versiyon. Mi, fa, fa, mi, mi, re, do. Bakın çok önemli, güzel bir yer. Mi, fa, fa, mi, mi, re, do. Mi, fa, fa, mi, mi, re, do. Do'yu isterseniz süsleyebilirsiniz. Re, do, si, la, es. Basit versiyon ilk önce. Re, do, si, la, es. Ama biz şöyle yapalım. Ekleme yapalım buraya. Re çarp re, do, si, la, es.
Sonra sol la la la. Basit versiyon bu. Yani yetmiş beş, yirmi beş, elli, elli. Sol la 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 la. Siz görün diye böyle çektim. Parmaklar klavye üzerinde. Sol la la la. La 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 la. Son bölümde böyle. Sol la la la. Sonra la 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 la. Geçelim söz kısmına. Söz kısmı da aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Bunu yavaşça çalayım. Sol la la sol do re mi es re sol fa mi re do re sol fa mi re do re re do si la la si si sol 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 mi fa fa mi mi re do re do si la es. Biz burayı şöyle almıştık. Mi fa fa mi mi re do re re do si la es sol la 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 la. Sonra bakın iki nokta var görüyorsunuz. Bu iki noktaya dön demektir. Bir önceki iki noktayı arayın. Geriye doğru gidin parmağınızla. Bir önceki iki noktayı bulduk. Mi fa fa mi mi re do re re do si la es sol la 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 dedikten sonra iş değişiyor burada. Bakın bir kutucuk içine alınmış o bir yazan yer. Bir yazan birinci dolap, iki yazan ikinci dolaptır. Dönüşten sonra birinci dolabı çaldık ya. O iki noktayı gördük. Dönüşten sonra birinci dolabı tekrar çalmayacağız. Yani mi fa fa mi mi re do re re do si la es sol la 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 la. Sadece en son la'ya geçtim, görüyor musunuz? Birinci dolabın için çalmadım ikinci dönüşte. Üstten o la'yı da karar yaptım. Karar la. Bunu çok duyacaksınız benden. Alt mi, orta la. Aynı anda basılır. Üstten bütün tellere. Türkü bu kadar. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için çok önemli bir mevzudur bu. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.